Hocalı'dan yükselen feryadı yüreğinizde hissedip geldiğiniz için teşekkür ederim. Bugün burada Bugün burada insanlık tarihin, tarihine bir kara leke olarak geçmiş Hocalı katliamını kınamak için bir araya gelmiş bulunmaktayız. yirmi iki yıl önce gözünü kan bürümüş vahşi Ermeni askerlerince Türk milletinin bağrında açılan yara hala dinmiş değildir.
Karabağ Türk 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 kalacak. Karabağ Türk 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 kalacak. Karabağ Türk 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 kalacak.
yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan ikide Azerbaycan'ın Hocalı kasabasına yapılan Ermeni saldırısı ve ardından gelen işgal Türk düşmanlığının katliamla vücut bulmuş halidir. Tasmasından Rusların tuttuğu Ermeni askerleri savunmasız Hocalı kasabasına sabahın erken saatlerinde saldırmaya başlamış, yaşlı, çocuk, kadın demeden hunharca katletmiştir. Öyle ki kasabadan kaçmak ve çocuklarını vahşetten kurtarmak isteyen Türk ailelerinin kaçmasına izin verilmemiş, pusu kurularak şehit edilmişlerdir. Bu da gösteriyor ki Ermenilerin yaptığı çıkar amaçlı, çıkar amaçlı bir işgalden ziyade Türkiye nefretlerini dindirme çabasıdır.
Türküz, Türkçüyüz, Türklük için ölürüz. Türküz, Türkçüyüz, Türklük için ölürüz. Türküz, Türkçüyüz, Türklük için ölürüz.
Ermenilerin yaptığı bu saldırıda resmi rakamlara göre yüz altısı kadın, seksen üçü çocuk olmak üzere altı yüz on üç Azerbaycan Türk'ü şehit edilmiştir. Resmi verilerin dışında haber alınamayan onlarca soydaşımız bulunmaktadır. Ne yazık ki Hocalı'da böyle bir soykırım yapılmasına rağmen dünya kamuoyu gözlerini ve kulaklarını kapamış, sözde insan hakları savunucuları sessiz kalmışlardır.
Kanımız aksa da zafer İslam'ın. Kanımız aksa da zafer İslam'ın. Kanımız aksa da zafer İslam'ın.
Biz Türk dünyasına gönül vermiş gençler olarak sözde Ermeni soykırımı safsatalarıyla milletimizi ve devletimizi etkisi altına almaya çalışanlara yüce devletimizin Ermenilerin dün Anadolu'da, bugün Hocalı'da yaptıklarını işaret ederek Türkçe bir cevap vermelerini umut ediyoruz. Ve diyoruz ki Hocalı'yı unutmayacağız, unutturmayacağız. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Her yer Karabağ, her yer Türkistan. Her yer Karabağ, her yer Türkistan. Her yer Karabağ, her yer Türkistan.